Ya kardeşim bakın. Buradaki insanların hepsi Avrupa'yı Avrupa'yı bahsettiği zaman ama şunu unutuyor. Sen de gelmişsindir doğru da. Sen Almanya'da iki bin iki yıldan döndün. Bir önce bir gidin bir Alman'ın, bir Hollandalı'nın nasıl yaşadığına bakın. Bir de gelin buradaki insanların yaşantısına bakın.
Anlatır mısın? Nasıl?
Kardeşim nasıl biliyor musun? Size şerefim ve namusum üzerine yemin ediyorum. Oradaki insanların lüks bir yaşantı derdi yok. Vallahi billahi yok. Onlar bir tane pantolon, bir tane gömlek alırlar. Bir araba derdi yok. Bir ikinci ev derdi yok. Bir üçüncü ev derdi yok. Onlar az yerler, az yaşarlar, temiz yaşarlar. Biz vahşetiz.
Biz biz nasıl abi? İşte anlat.
Ya aha burada sor.
Anlat.
Buradaki insanların hepsi sor. Hangisi iPhone kullanmak? Bir tane iPhone'la hangisi yetiniyor? Hangisi araba ist- almak istemiyor? Hangisi bir tane kıyafetle geçiniyor? Gidin buradaki gençlere söyleyin, kıyafetlerden evinden geçinmiyor.
Araba araba efendim bir saniye, araba almak, araba almak sizce bir saniye be abi.
Ne? Herkesin derdi o. Ha, söyle.
Sakin abi.
Niye abi diğer gençler
Abi sakin bir saniye.
Ya kardeşim hangi gençlerden?
Sakin abi.
Senin kaç tane kıyafetin, kaç tane ay- ayakkabın var?
bir şey söyleyeceğim abi.
He.
Amerika'daki Amerika'daki gençler şu an golfü şey olarak kullanıyor. Biz niye burada o arabayı alamıyoruz?
Ne? Ya kardeşim, aa, niye mi alamıyorsun?
Niye abi niye?
Alırsın.
Aa, kız arkadaşımla yemek yemeye hakkım yok mu abi?
Al. Ya gel kardeş ya. Sen var ya, sen var ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak benim oğlum da burada. Vallahi billahi on altı yaşında dört lira saat ücreti çalışıyor. Sana burada beş bin lira değil on bin lira versene çalışsın, ben namerdim. Çalışmazsın sen.
Nerede şu?
Çalışmazsın kardeşim.
Kaç para verirlerse?
Çalışmazsın. on bin lira da versinler, yirmi bin lira da versinler, bunlar hiçbiri çalışmaz. Vallahi çalışmaz, billahi çalışmaz.
Hakkını alamazsın, çalışmaz.
Ya işte kimse hakkını hiçbir dünyanın hiçbir yerinde alamıyor.
Hakkını alamazsan. Bak sen diyorsun.
Kardeşim o İngiltere'den gelen arkadaş kimdi burada ya? Ben hayatımda ilk defa, hayatımda ilk defa son iki senedir, son iki senedir hayatımda bak benim kızım bir marketin iş idari işlerini yapıyor. İlk defa ne gördüm biliyor musunuz? Günübirlik etiket değiştirdiklerini gördüm. Vallahi billahi Hollanda'da günübirlik. Yalan söyleyen dünyanın en namert, en şerefsiz insanıdır.
Benim için bu işin sorumlusu hükümettir. Başka kimse de Recep Tayyip Erdoğan çıktı dedi ki bu ülkenin ekonomiden sorumlusu benim dedi, değil mi? Doğru. Ee, bu çıktı dedi ki Nas dedi bize emrediyor dedi. Faizi düşürmemiz lazım. Bu fakir bu görevde olduğu sürece <coughs> faiz düşecek dedi. Faiz düşürdü, dolar yükseldi. Faiz düşürdü, dolar yükseldi derken bir yere kadar gitti. beş yüz baz puan mı düşürdü, altı yüz mü düşürdü? Ondan sonra dolar bir anda çıktı. Sonra millet tabii <clears throat> Türk parası olan dolar aldı, işte altın aldı. O gece Nebati geldi gö- göreve. Nebati biliyorsunuz herhalde. Sonra bir dolar alaşağı ettiler. Tamam mı? Küçük yatırımcı Nebati dedi ki küçük yatırımcı kaybetti dedi. Utanmadan yani böyle bir şey söyledi yani.
Şimdi ekonomistler şöyle bir şey söylüyor abi, sayın abim. Şimdi o zaman Naci Ağbal'dı galiba sanıyorum.
Aynen aynen. Hı hı.
Ee, faizi yükseltiyor diye evet. Bir kısım iktidar yanlısı gazetelerde manşetlere atıldı, hükümete Erdoğan'a operasyon çekiyor diye ve görevden alındı Naci Ağbal. O yükseltilen faizler on sekiz buçuk on dokuzdu faizler.
Eğer yükseltseydi daha mı iyi olurdu? Mesela o, o, o günden sonra
İyi olmazdı.
Daha iyi olurdu Z dayı.
bir dakika, o günden sonra o günden sonra düşüş, düşüş başladı.
Evet.
Naci Ağbal gitti. Ee, Nebati, e, Nurettin Nebati geldi.
Nebati, Nurettin Nebati.
Faizler indirildikçe doğa, dolar yükseldi, enflasyon yükseldi. Acaba o, o adam gitmeseydi de on dokuzdan yine iki bin on sekizdeki gibi e, yirmi dörde çıksaydı belki bugün bu ekonomik sıkıntıları yaşamamış olabilir miydik acaba?
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Valla ben o kadar ben ya ekonomistler yani demek ki bir bildik, onlar demek ki bildikleri bir şey varmış ki yani söylüyorlar.
Ama ekonomistler öyle söylüyor. İktisatçılar öyle söylüyor.
Şimdi ee, bu faizden falan bahsediyorsunuz, doların yükselmesinden bahsediyorsunuz. Ben ee, iki bin, iki bin bir yılında mı iki bin iki yılında daha bu Tayyip Erdoğan hükümeti gelmeden önce benim dükkanım vardı. Stüdyom vardı. Aynı sizin bu işe yakın bir iş yapıyordum.
Evet.
Kayıt işleri yapıyordum ben. Düğün, düğün kasetleri falan filan.
Evet.
O zaman da C D, e, C D o zaman biliyorsun belki Türkiye'ye gelmiş C D filmleri falan, o işlerden uğraşıyorum. Müzik işleri filan, düğün kasetleri. Ben o zaman ayrıyeten dükkanımda o zaman V C D makineleri yeni çıkmıştı.
Evet.
Ben V C D makinesini dolar üzerinden satın alıyordum o zaman.
Evet.
Sat, dükkanımda satmak için. Ben benim hemen yan tarafımda bir e, toptancı arkadaş vardı. Az ilerimde yan, yan tarafımda dedim ben mahallemde. Gittim oradan elli tane C D makinesi sipariş verdim. Tamam mı? C D makinesini o zaman yetmiş dolardan bana yetmiş dolardan bana hesap etti tanesini. O zaman toptan aldım ben yetmiş dolardan.
Nokta atış.
Bak bir dakika, he, nokta atışı yapacağım. O gece o gece hatırlarsanız Hüsamettin Özkan'ın e, Ecevit'in hükümeti döneminde. Ecevit'le Mesut Yılmaz ve Bahçeli'nin hükümeti döneminde. Ben de yani M H P'liyim ha. Bahçeli derken Bahçeli e, o zaman Hüsamettin Özkan'la bugün Cumhurbaşkanı arasında bir tartışma yaşandı hatırlarsanız. Ahmet Necdet Sezer'in arasında.
Evet.
Bir kitapçık vardı.
Anayasa kitapçığını at.
Anayasa kitapçığını fırlattı.
Evet. Evet.
Hemen otomatikmen otomatikmen faizler fırladı, dolar yükseldi.
Faizler fırladı.
Ben o elli tane sipariş verdim.
Şimdi abi tamam, bu anlattıklarınızı herkes biliyor. Bizi yaşı müsait olanlar zaten biliyor.
Hayır, niye anlatıyorum?
Gençler gençler belki bilmez. O zaman bir saniye soru sorayım.
Niye anlatıyorum?
O zaman bu ekonomik sıkıntılar vardı.
Evet.
Bankalar hortumlandı. Değil mi?
Yani oldu bitti var yani.
O zaman şikayetçiydik.
Onu ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Gittik e, rahmetli Ecevit'in önüne yazar kasayı attık.
Aynen.
Şimdiki ekonomik problemlerin sorumlusu kim abi, onu söyle.
Ya şimdi e, arkadaşların yani burada e, bak bak arkadaşların hep anlatmasına göre ekonominin sorumlusu
Hı? Bir saniye. Nasıl abi?
O dünyada var. Sadece Türkiye'de.
Hangi hangi dünyada abi?
Her dünyada var.
Her dünyada.
Bütün ülkede var. İngiltere, İng- İngiltere'de var örneğin. Evet.
İngiltere'de ne var abi İngiltere'de?
Sen bir şey söylemek istiyorsun.
Yok yok konuşamıyor.
Sıranı bekle tabii.
O konuş yok yok konuşamıyor.
Öyle mi? Okay. I can, I, I can, I can listen to.
Konuşamıyor.
Anladım.
Konuşamıyor. Ne var İngiltere'de?
Ee, senin şu an yaşadığın ekonomik sıkıntı İngiltere'de de var.
Var.
Evet.
Orada mı yaşıyorsunuz?
Evet, ben orada yaşıyorum.
İngiltere'de yaşıyorsunuz.
İngiltere'de yaşıyorum.
Ee, nedir durum? Anlatır mısın abi bize İngiltere'deki durumu?
Nasıl, nasıl, ne, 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 nasıl bir soru?
Oradaki ekonomik durumlar yani ne, nasıl sıkıntı? Bir saniye abi. Bir saniye.
Sıkıntı şöyle, yani şu anda bütün İngiliz halkı bile e, aldığı maaşla ay sonunu zor getiriyor.
Hı. Abi Ay sonunu zor getiriyor.
Zor getiriyor. Evet.
Zor getiriyor.
Evet, zor getiriyor.
Londra'da mı yaşıyorsunuz?
Ben Galler'de, Cardiff'te yaşıyorum ben.
Galler'de yaşıyorsunuz.
Cardiff'te. Efendim? Asgari ücret şu anda on pound doksan bir peni.
Yani toplamda yıl,
Saatlik.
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 aylık ne kadar? Aylık olarak
Aylık çalıştığın saate bağlıdır.
diyelim ki bin altı yüz T L.
Normal şartlar.
Ortalama bin beş yüz bin.
Ne kadar?
Ee, etin kilosu örneğin şu, a, ben, ya ben, ben hanım yaptığı için sürekli on sterlin diyor, tamam.
on sterlin diyelim. Ha, peki bir kilo et için kaç saat çalışmak lazım?
Bir saat.
Abi sen et için mi çalışıyorsun? İlle et mi? Ve yani ben soru yanlış biraz da o yüzden.
Yok yok yani ben sana soru soruyorum. Niye
He, okey.
Kaç yıldır oradasınız siz?
Ya şimdi burada
Ben yirmi dört yıldır yaşıyorum.
yirmi dört yıldır oradasınız.
Evet, yirmi dört yıl.
Ee, şimdi bir saniye abim.
Ben sana bir şey sorayım ya. Sen bir beş dakika dur da.
Bir, bek, bek.
Şimdi siz bu insanları topluyorsunuz, bu insanlara soru soruyorsunuz.
Evet. He, buyur abi.
Sorduğunuz sorularda dinledim ben.
Evet.
Siz de bu kadar insan dinlediğiniz göre sonuçta bir bilgiye sahipsiniz.
Estağfurullah.
Yo öyle.
Kendi kendi çapımızda.
Peki sizin sizin görüşünüze göre peki sizce ekonomi niye kötü Türkiye'de?
Hı?
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben Hollanda'da yaşıyorum.
Niye gittin Hollanda'ya?
Kardeşim ben Hollanda'ya niye gittim?
Ya ama niye gittin Hollanda'ya soruyorum sana.
Ya ben ben dünyanın bak kardeşim ben Türkiye'de niye gittim Hollanda'ya biliyor musun?
Türkiye'de geçinemedin değil mi? Ha, geçinemedin değil mi? Ha, cevabı burada.
Az önce şu adamın dediği sebeplerden de dolayı gittim.
He.
Ha? Anladın mı? O adamın dediği sebeplerden dolayı gittim.
E tamam ben Türkiye'de.
iki bindeki krizde ben gittim. Ha?
Tamam ama Türkiye'deki yaşayan Türkiye'de yaşayan insanların işine karışmayın.
Tamam mı? İşte nasıl ya karışma? Ne demek karışma kardeşim?
Biz burada biz burada. Evet.
Biz de burada yaşıyoruz.
Sen burada yaşamıyorsun.
Ben de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Sen Hollanda'da yaşıyorsun.
Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Olabilir.
E olabilir tabii.
Hollanda'da yaşıyorsun.
Bir saniye gerilmeye
Gerilmeye gerek yok. Ge- geri
Ha.
gerek yok da. Şimdi sen neden şikayet ediyorsun?
gerilmeye gerek yok.
Ben neden mi şikayet ediyorum?
He?
Ben burada bu, ben Türkiye'deki genel ekonomik sıkıntıdan şikayet ediyorum.
Neden şikayet ediyorsun? Söyle bakalım. He? Ya ekonomi sıkıntı.
Asgari ücret Türkiye'de on bir bin lira. Ben on beş bin lira kira
Tamam da bakın şimdi
kim kim düzeltir?
veriyorum.
bir saniye bir saniye bir saniye ben bir şey söyleyeyim.
Kim düzeltebilir?
Bir saniye ben
Kimi düzeltebilir?
Çözüm ne? Çözümü söyle.
kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim.
Çözümü söyle, çözümü.
Sen
Çözüm insanların akıllanması.
Yapıcı olan var mı yani?
peki ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ha?
Ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Ben doların düşmesini istiyorum.
E tamam nasıl olacak?
Euro'nun düşmesini istiyorum. Ha?
Nasıl olacak? Hadi söyle.
Baştaki düşecek. Baştaki.
Ya baştakinin elinde olsa baştaki manyak mı kendi kendine ayağına sıksın?
O zaman niye bir dakika, o zaman niye faiz sebep enflasyon netice deyip de dolar yükseltti?
Milletin ayağına sıksın?
İki sene önce dolar kaç paraydı?
Kardeşim bakın siyaset, siya, tamam siyaset sebeptir.
dört liraydı değil mi? Şu anda kaç para?
Ta, sebebi ne o zaman?
Sebebi baştaki.
Yok baş alakası değil.
Ha?
Alakası yok.
Ya yapacak ya
Nedir? Bir, bir
Ha şimdi başkası
gidecek.
saniye, bir saniye.
gelseydi, bir başkası gelseydi
Nedir abi? Se abi sebebi nedir?
Evet.
durum çok daha mı iyi olacaktı?
Abim sakin,
Sence daha mı iyi olacaktı?
Abi ne alakası
sakin, sakin.
Evini, ocağını,
var bir başkası?
Kardeşim.
arabasını satıp da dolara yatıranlara niye laf demiyorsunuz?
Ha? Ha?
Siz ayakta mı uyuyorsunuz?
Ha?
Ablacığım niye yatırıyor adam parasını dolara?
Hayır.
Niye mi yatırıyor?
Milletini çökertmek için bir de
Çünkü Türk lirasına güvenmiyor.
Niye? Ne alakası var?
akıllansanız siz.
Ya kardeşim bakın. Buradaki insanların hepsi Avrupa'yı Avrupa'yı bahsettiği zaman ama şunu unutuyor. Sen de gelmişsindir doğru da.
Ben Almanya'dan iki bin iki yılında döndüm.
Sen Almanya'da iki bin iki yıldan döndün. Bir önce bir gidin bir Alman'ın, bir Hollandalı'nın nasıl yaşadığına bakın.
Ben geçen sene gittim. Geçen sene Hollanda'daydım.
Bir de gelin buradaki insanların yaşantısına bakın.
Anlatır mısın? Nasıl?
Kardeşim nasıl biliyor musun? Size şerefim ve namusum üzerine yemin ediyorum. Oradaki insanların lüks bir yaşantı derdi yok. Vallahi billahi yok. Onlar bir tane pantolon, bir tane gömlek alırlar. Bir araba derdi yok. Bir ikinci ev derdi yok. Bir üçüncü ev derdi yok. Onlar az yerler, az yaşarlar, temiz yaşarlar. Biz vahşetiz.
Biz biz nasıl abi? İşte anlat.
Ya aha burada sor.
Anlat.
Buradaki insanların hepsi sor. Hangisi iPhone kullanmak? Bir tane iPhone'la hangisi yetiniyor? Hangisi araba ist- almak istemiyor? Hangisi bir tane kıyafetle geçiniyor? Gidin buradaki gençlere söyleyin, kıyafetlerden evinden geçinmiyor.
Araba araba efendim bir saniye, araba almak, araba almak sizce bir saniye be abi.
Ne? Herkesin derdi o. Ha, söyle.
Sakin abi.
Niye abi diğer gençler de öyle.
Abi sakin bir saniye.
Ya kardeşim hangi gençlerden?
Sakin abi.
Senin kaç tane kıyafetin, kaç tane ay- ayakkabın var?
Bir şey söyleyeceğim abi.
He.
Amerika'daki, Amerika'daki gençler şu an golfü şey olarak kullanıyor. Biz niye burada o arabayı alamıyoruz?
Ne? Ya kardeşim, aa, niye mi alamıyorsun?
Niye abi niye?
Alırsın.
Aa, kız arkadaşımla yemek yemeye hakkım yok mu abi?
Al. Ya gel kardeş ya. Sen var ya, sen var ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak benim oğlum da burada. Vallahi billahi on altı yaşında dört lira saat ücreti çalışıyor. Sana burada beş bin lira değil on bin lira versene çalışsın, ben namerdim. Çalışmazsın sen.
Nerede şu?
Çalışmazsın kardeşim.
Kaç para verirlerse?
Çalışmazsın. on bin lira da versinler, yirmi bin lira da versinler, bunlar hiçbiri çalışmaz. Vallahi çalışmaz, billahi çalışmaz.
Hakkını alamazsa çalışmaz.
Ya işte kimse hakkını hiçbir dünyanın hiçbir yerinde alamıyor.
Hakkını alamazsa... Bak sen diyorsun ki
Kardeşim o İngiltere'den gelen arkadaş kimdi burada ya? Ben hayatımda ilk defa, hayatımda ilk defa son iki senedir, son iki senedir hayatımda bak benim kızım bir marketin iş idari işlerini yapıyor.
Gel, gel abi.
İlk defa ne gördüm biliyor musunuz? Günübirlik etiket değiştirdiklerini gördüm. Vallahi billahi Hollanda'da günübirlik. Yalan söyleyen dünyanın en namert, en şerefsiz insanıdır. Bir de yaş, mesele ne biliyor musun mevzu? Mevzu ne biliyor musun? Mevzu dünyadaki en kolay mevzu nedir biliyor musunuz? İnsanların yaşadığı yeri yerin dibine sokması, bir başka yeri de yüceltmesidir.
bir şey söyleyeceğim sana. Sen Hollanda'da yaşıyorsun. Geliyorsun şimdi Hollanda'yı kötülüyorsun burada.
Ya var kardeşim var da. Var. Ha ben şunu demek istemiyorum. Bak ben şunu demek istemiyorum. Ya ben ya ben niye karalayayım?
Karalama orayı ya Hollanda'yı. Niye karalıyorsun Hollanda'yı?
Ben şimdi Hollanda neyi karalayayım?
Peki sen dur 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 değiştirdiler falan.
Sen şimdi bak oynuyorsun, oynuyorsun.
Dur dur dur. Ne, ne alakası var?
Vallahi oynuyorsun.
Kim oynuyor?
Şerefime oynuyorsun sen.
Ya ne alakası var?
Oynuyorsun kardeşim. Oynama benimle.
Dur ben bir şey söyleyeyim.
Ben Hollanda'nın vatandaşıyım.
Tamam işte sen işte diyorsun ki etiketler
Bak ben Hollanda vatandaşıyım. Ben Hollandalıyım.
Abi lütfen
Hollandalı.
adın varsa göster.
biraz relax.
Relax'im de ama oynuyor.
Dayı bak. Relax. I know, I know.
Trabzon forması takmışsın, oynuyorsun sen.
Başı mısınız?
Ne diyorsun? Ne, ne kim
Tamam.
Vallahi oynuyorsun.
oynuyor?
Bak abi tamam bırak.
Oynama. Senin bunların klasik bir lafı var. E beğenmiyorsan gel buraya.
Abi sakin.
Sen beğenmiyorsan burayı sen git.
Abi.
Hadi git.
Ben de
Evet, evet. Bir müdahale,
Hadi git.
ben de
müsaade.
Hadi git.
Abi.
E işte gidemezsin.
Abi.
Kavga ediyorsunuz abi.
Pardon, pardon.
Geçen sene iki defa
Abi.
E git kardeşim. Bak havaalanı orada, uçak orada. Binin gidin.
Veriyor. O kadar.
Zorla mı tutuyorlar seni burada? Seni bağlayan var mı? Ya bırakın, boş konuşuyorsunuz ya.
Abi ben ben soru sorayım. Bir saniye ben soru sorayım.
Boş konuşuyorsunuz gençler, vallahi boş.
Abi.
He?
Abi ben abi bana bakar mısın?
Ya he. Sana bakayım sana.
Ya sen beni hiç muhatap almıyorsun gibi abi.
Ya ben kardeşim bir saniye ben bir şey diyeceğim.
Abi beni muhatap alsana sen.
<laughs> Ben şunu.
Hadi.
Ya vallahi gidin.
Hadi.
Gidin hadi hadi hepiniz gidin.
Tamam tamam. Ben soru sorayım abi. Sa- sakin.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Sa arkadaşlar lütfen.
Ben demiyorum ki burası.
Lütfen. Bak ben soru sorayım. Biraz önce arabadan bahsettik.
Benim derdim ne biliyor musun benim derdim?
Abi tamam. Abi bir tamam da bir soru e bir soru sorayım be abi.
Derdim şu arkadaşlar benim. Bir saniye ben kendimi anlatayım ya. Yo önce ben derdimi anlatayım.
Ne arkadaşı bizi bir
Tamam.
Ben demiyorum ki her şey güllük gülistanlık.
şey söyleyebilir miyim? Bizle ilgili tamam, bizle ilgili her şey tamam güllük gülistanlık da Hollanda'da kalkmışsın buraya gelmişsin. Burada kaç tane Türk vatandaşı Hollanda'ya gidebiliyor böyle elini kolunu sallayarak? Buradaki çoğunluk gurbetçi, yüzde doksanı gurbetçi buranın.
Vallahi şart gidebilir.
Şu anda turist.
E ne yapak kardeşim?
Ne ne yapak?
İsteyen
Siz diyorsunuz ki şunu demek istiyorlar.
o gidenler nasıl gitti?
Siz Türklersiniz, siz şükredeceksiniz, sabredeceksiniz, bekleyeceksiniz.
He? He? He?
Biz yiyeceğiz, içeceğiz, gezeceğiz.
Oh.
Her şey bize hak.
He, babayı görüyor musun baba?
Ee, size hiçbir şey hak değil. Tamam biz niye gidemiyoruz? Siz gittiniz mi Avrupa'ya? Gidebiliyor musunuz? Üç defa dört defa senede buraya gurbetçiler geliyor değil mi?
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim.
Gelenler var rahat bir şekilde.
Abi abi olmuyor ama böyle.
Böyle küçücük bir korkusu olan namerttir.
Ama böyle olmuyor. Böyle olmuyor.
Sıkıntıda mıyız? Biz sıkıntıdayız.
Ama bu adamlar kırk sene önce bir şey yaparken sen bu ülkede bir çivi çakmamışsın.
Kral yok yok daha iyi.
kırk sene önce kim çakmamış çivi ya?
Vallahi daha iyi. Daha iyi daha iyi.
kırk sene önce buralar fabrika doluydu
Abi.
Geçen sene geldim oraya ben.
zaten.
Daha iyi niye biliyor musun?
Bak lütfen böyle röportaj olmaz. Abi lütfen.
Üretirken sen burada milletin başörtüsüyle uğraşmışsın.
Tamam tamam.
A-
Abi beni abi benimle konuşacak mısın?
Ya. Aldın mı? Aldın mı cevabını?
Yani kırk sene önce burada yok muydu bir şey?
Ama oranla bak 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 ben sana bir şey söyleyeyim.
Yok muydu? Yok muydu?
Sen mesela Al Almanya'da
kırk sene önce fotoğraflara bak. yüz sene fotoğraflara
Babam
bir araba almak
bu binalar var ya.
Abi bir saniye abi bir şey
bir saniye.
Ay yüz sene önce, iki yüz
söylüyor.
Bir saniye, bir saniye.
sene önce yapmış adam buradaki camiyi.
Neyse sen
Abi sen gel ya, sen bir devreye gir de.
Babam
sen beni dinlemeyeceksin sen git.
Bak bu adamı ben tanıyorum. Ben bu adamı tanıyorum.
Sen sen beni dinlemeyeceksin sen git. Tamam.
Sen bu adamı bir dinle bir dinle.
Sen beni dinlemiyorsun.
Ben bu adamı tanıyorum.
Abi sen git. Sen beni dinlemiyorsun sen git abi.
Vallahi tanıyorum. Yo sen bu adamı bir dinle.
Sen git abi. Sen bağırdın çağırdın gidiyorsun şimdi. Beni dinlemezsin.
Bakın.
Çünkü ben sana soru soracağım. Soru sordurtmuyorsun. Kendi kafandaki beynindekileri buradaki insanlara empoze etmeye çalışıyorsun abi.
Beynimdekini söylemiyorum, söylemiyorum. Vallahi söylemiyorum. O zaman şöyle yapalım.
Abi sor, soru soracağım, cevap vereceksin.
Sizin istediğiniz şöyle. Gel hep beraber bağlayalım.
Soru soru soracağım.
Nalet olsun bu ülkeye, nalet olsun bu millete, nalet olsun bu hükümete. Bağıralım hadi mutlu olalım. Hadi mutlu olalım hadi. Mutlu oldunuz mu?
Kim dedi öyle bir şey? Kim dedi? Kim dedi öyle bir şey?
Hadi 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 bağıralım mutlu olalım.
Neyse. Tamam tamam abi tamam. Anlaşıldı anlaşıldı abi.
Bir dakika.
Siz seviyorsunuz bu ülkeyi, buradaki vatandaşlar sevmiyorlar. Tamam.